Bütün koğuşu uyandırttım oğlum. Ben gececi çalışıyorum. Milleti nöbete ben uyandırıyorum. Uyanmıyorlar. O tek osurukla uyandı hepsi. Ama kuruldum bak, ne yaptım biliyor musun? Şiştim şiştim.
Bu hayalet treni ışık hızına çok yakın bir hızla
Bu izafiyet teorisini konuşalım bir sonraki bilim yayınında.
seyahat etmek için kullanacağız ve bir zaman makinesine nasıl dönüştüğünü göreceğiz. Tren gitgide hızlanarak ivme kazanıyor. Işık hızına yakın olmak dünyanın çevresini biraz hızlı dolaşmasını gerektiriyor. Saniyede 7 kez. Bu çok yüksek bir hız demek oluyor. Şimdi trende sıra dışı bir şey oluyor. Zaman trenin içinde dünyanın diğer kalanına göre daha yavaş ilerliyor. Trenin istasyondan 1 Ocak 2050'de ayrıldığını düşünelim. 2150'ye gelmeden önce tekrar tekrar 100 sene boyunca dünya etrafında dolanıyor. Yolcular sadece trende bir hafta geçirmiş olacaklar ve işte gelecek.
Yalan.
Ne yapıyorsun?
Allah oturuyor, sen ne yapıyorsun?
Aa, orospu meğer. Sen mi yaptın lan bunu?
İyi. Araban var mı? Evin var mı?
Arabam var, olmaz mı arabam?
Evde
Araba evde burada.
Biz anlaşamadık.
Değiştirirsin o zaman. Sıkıntı yok.
Ama ben sana bir şans veriyorum. Belki anlaşırız.
Anlaşır mıyız?
Anlaşırız belki. Siz orada kaç kişisiniz?
3 kişiyiz.
Nerede oturuyorsunuz?
Düzce.
Yakın bana Düzce ya.
Sen neredensin?
Kars.
Amına koyayım, virajı döndük mü Kars zaten amına.
What are you?
I'm 22.
Oh, for real? Is you single?
Yeah.
For real? Where you from?
Oregon.
You from Oregon? What's that, in Washington?
Yeah.
But look though, you feel me? I know you know me and shit, but if you grant me 1 through 10 though, you feel me? Like, what would you rate me though?
Definitely higher than 10.
For real?
Fuck yeah.
You got a Instagram?
Yeah.
Can I get your Instagram?
Oh!
I have rapped in a program I did, a Weird Weekends episode about rap.
Can you remember any of the rap that you did?
My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. It makes me wanna dribble dribble. You know, riding in my Fiat, you really have to see it. 6 feet 2 in a compact, no slack. But luckily the seats go back. I got a knack to relax in my mind, sipping some red, red wine. Nice.
Oğlum ben de lan.
PSA, bad bitches drive white vehicles.
Bu akım bizim ülkeye ters bence.
Damn. Wait a minute.
Bu bizim ülkeye ters bir akım bu. Ne oluyor amına koyayım?
Ananı arıyorum.
Ne yazacağım? Portekiz mi yazayım? Portugal'de ne var ki?
Bende hiçbir şey yok bu arada. Çünkü hep gizli sekmeden ve telefondan izlediğim için, bir de Twitter Türkiye ifşa olduğu için ben de. Alın yazayım.
Bende çıkıyor bir tane.
Porn. Portekiz. Oyun portal şarkısı Rap Takla King mi?
<laughs> O ne ya Eray?
Bu ne alaka ya?
Oyun portal, moruk portal oyun. Valla parti kursan sana vereceğiz oyu. Kundumcu da senin yanında.
Mesela seks yazınca ne çıkıyor bende? Hiçbir şey çıkmıyor bende mesela seks yazınca. S yazınca Sercan Zurna çıkıyor. Ananı sikeyim, daha kötü bu. Allah'tan yazmadım ha.
<laughs> Keşke seks çıksaydı.
Harbiden keşke porno falan bir şey çıksaydı amına. Ben bu geçmişimi sileyim.
Adımını atmaya korkuyor çünkü yüksekliği hesaplayamıyor.
Aa Kemal Can Parlak Rakun ha.
Düz bir şeritte yürüyemiyor. Hareketleri sersemlemiş, biraz da şaşkın.
Amına koyacağım ya.
Çünkü bu rakun burnunun ucunu göremeyecek kadar sarhoş.
Abi Kemal abi ki İstanbul'da görülmüş abi.
Abi ne biçim vurdun ya? Topu patlattın.
Al bir sürü top alın kendinize.
Sağ ol abi.
Aslanım demiş. Topu patlatmak iyi fikirdir.
Zaten eskiydi. Bunlarla bir sürü alırız.
Bu numarayı küçükken biz de yapardık Memati.
Kaşla göz arasında halletti velet topu.
Vay be.
Ha ne olur? Sanayiyi bir tık geliştirebiliriz. Şöyle küçük bir alana daha atalım. Gerçi tabii şimdi iyice eve ihtiyaç duyacak herkes. Vergi al. Oğlum almayacağım. Almayacağım.
Helal olsun.
Sikeceğim ya. Oğlum bir dur.
Helal olsun abi.
Vergiye ne meraklısın ya. Vergi al vergi al amına koyayım 12 saattir.
Helal olsun.
Delirtecek ya.
Lavlar teninden, geçtik Batu'yla içinden. Baby seninle ben foto çekilmem. Yakışır bembeyaz kefen. Aldım.
Dünyanın genel sorunu ne biliyor musunuz? Dünyanın ister hangi ülke olursa olsun, hangi ırktan, hangi görüşten falan filan hepsinin ortak sorunu ne biliyor musun? Sorunumuz orospu.
Doğru.
Beyefendi. Efendim? Yalnız düşürdünüz.
Aa, çok sağ olun ya, teşekkür ederim. Sağ olun. E derken?
Sosyal deney değil miydi bu? Kameralar nerede?
Sosyal deney değil, hayır.
Amına koyayım böyle.
Deli mi ne?
Saat 200 milyar vuruyorlar.
I've made a discovery.
What?
Well, you know how when you're texting and you make a mistake in the middle of something and you can't trying to get back to it and you thump your finger on it and you always get in the wrong spot. Well, if you hold your finger on the space bar, you can direct it.
Allah Allah ya.
Okay, boomer.
You didn't know that. You didn't know that. You did not know that.
Vay be.
Bir gün bir yetimhaneye bir kız çocuğu bırakılır. Yetimhanedekiler bu çocuğa Jane adını verirler ve büyütürler. Jane bir gün okulda Jim adlı bir adamla tanışır, aşık olurlar fakat sonra tartışır ve ayrılırlar.
Benim izlediğim videolara benziyor Reddit hikayeleri.
Ancak Jane hamiledir. Çocuğu doğurur ama aynı akşam birisi hastaneye gelip çocuğu çalar. Jane ise çok hastalanır ve tek çare olarak doktor Jane'i kurtarmak için onu bütünüyle erkeğe çeviren bir operasyon yapar. Jane, Jim adını alır. Bir gün barda birisiyle kavgaya girişir ve dayak yer. Barmen yanına gidip ve der ki bu zamanda mutlu değil gibisin. Benim bir zaman makinem var. Geçmişe gitmek ister misin? Jim geçmişe gider ve orada Jane adlı bir kızla tanışır. Aşık olur ama sonra ayrılırlar. Bir gün Jane'in bebeği olduğunu öğrenir. Gizlice gidip hastaneden çocuğu çalar ve zaman makinesiyle daha da geçmişe giderek onu bir yetimhaneye bırakır. Daha sonra zaman geçer ve birkaç iş değiştirdikten sonra barmen olur. Bir gün dayak yiyen Jim ile karşılaşır ve yanına gidip der ki bu zamanda mutlu değil gibisin. Benim bir zaman makinem var. Geçmişe gitmek ister misin?
Ne diyorsun amına?
Hayırdır? Sana hayırdır. Ne bakıyorsun? Asıl sen ne bakıyorsun? Sana bakıyorum, ne olmuş? Benle ters ters konuşma. Konuşursam ne olur? Ya bir şey söyleyeceğim. Sanki böyle hiç kavga ediyormuşuz gibi gelmiyor. Kelimelerin sonunda bir şey lazım.
Harbi lan sarmıyor amına koyayım ya.
AMK nasıl? Yok, onu noktalama işareti olarak kullanıyoruz zaten de bize güzel bir kelime lazım lan. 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 Ne bakıyorsun lan? Sana bakıyorum lan, hayırdır lan? Hayırdır lan? Sana hayırdır lan? Gel lan gel.
Kanka valla video çok iyiydi de.
Geliyorum lan. Seni amına.
Ne oldu la kardeş, nereye kaçıyorsun böyle?
Abi arka mahallede kız mevzusu oldu da ondan kaçıyordum ya.
Oğlum sen bizim ev kira çağır la, kaç kişiler gelsinler.
Abi en son 25-30 kişi şuradan geliyorlardı ama. Vay orospu çocukları ya.
Ballı ballı viski yengeniz heyecanlı düştü. Akşama ev var mı? Rüştü. Yalnız içen varsa küstüm, eskiden ağlardım güldüm şimdi sakal.
Ben böyle bir şey, şuna bak bak. Şuna bak bak. Bak kulaklıktan bok damlıyor.
Kanka kale içine gidelim, sıkıldım.
Kardeşlerim. Bir durur musunuz, bir bakar mısınız? Şu mallar gümrükten yeni kaçırdım. Allah sizi inandırsın. Şu anki piyasa değeri 400-500 lira. Ama bak siz güzel kardeşlerimi gördüm, beğendim. Şu an tanesini 10 liradan alayım gidelim.
Ananızı bacınızı sikeyim lan sizin. Amına kodumun çocukları, yapmayın lan bunu. Yapmayın bunu amına koyayım diyorum ya.
Oğlum dışarıda bin fişi bulduk. Bu ne amına koyayım?
Oğlum 5 dolarla Türkiye'de alışveriş ama.
Oğlum bu ne amına koyayım lan? Adam bimi sikmiş.
Tesla kullanmanın en iyi kısmı Tesla'nın vizyonu. Size göstereyim. Sokak lambalarının ışıklarını algılayabilirsin. Önündeki, yanındaki arabayı algılayabilir. Şuradaki yayayı bile algılayabilir. Bakın. Ve sedan ile kamyon arasındaki farkı bile algılayabilirsiniz.
Ali benim sana 20 lira borcum var değil mi lan?
He 20 lira borcum var.
Al da 10 lira kalsın ya.
Apo oğlum benim de sana 20 lira borcum vardı oğlum. Şunun 10 lirasını al da o zaman 10 lira borcun kalsın sana.
Enişte benim de sana 20 lira borcum vardı. Al da 10 lirasını vereyim de 10 lirasını
Oğlum lan Ali o zaman bunu sen al da benim sana borcum bitsin oğlum.
Tamam olur, niye olmasın? Aa, Oğlum.
benim borcum bitti.
Yemin ederim annem babam atıyor bana bunları Instagram'dan bak. Vallahi billahi diyorum.
Az önce benim sana 10 lira borcum vardı lan. 10 lira kadar. Aa, bunu al o zaman.
Tamam.
Benim borç kapandı.
Oğlum 10 lira borcum vardı, bana ver o zaman onu.
Al bakalım enişte, senin olsun.
E şimdi cebimden para çıkmadı, para girmedi. Hiçbirimizin alacağı borcu kalmadı. Bu nasıl bir iş lan?
Tamam Tamam kapandı işte, ne olacak?
Oğlum onu bunu geçeyim de bizim Mami'yi ben bir aydır mahallede görmüyorum lan. Gören falan var mı onu yakın zamanda? Abi o çocuğu boş verin, bırakın gelmesin zaten ya. Mastakayla kafayı yemiş abi. Mastaka ne oğlum, oyun mu ne ya? Aha Mami değil mi lan? Mami gel buraya gel. Oğlum amına koyacağım seni. Bakın oğlum. Oğlum senin de problemin var ha. Oğlum sikeceğim ha seni.
Ne izliyoruz amına koyayım?
Oğlum benim hepinize mevzum var ha. Oğlum sen neye inanıyorsun lan? Herkesi adam yerine koyuyorsan götüne girer amma oğlum. Oğlum biz paralarla yüzüyoruz ha. Bana 1 milyon yetmez, 5 milyon istiyorum. 5 milyon yetmez, 10 milyon istiyorum ha. Hani paranın amına koyacağım.
Ya düşünce güzel de.
Oğlum sen ne biçim konuşuyorsun lan? Ne diyor Barbie, emanetlerim şimdi seni ha. Oğlum bak sende mevzum var ha.
Arkadaşlar ayıp olmazsa kilodumu çıkartabilirim.
Yeah, drop something. Drop something. Have a good day.
Kanka şu önümüzde yürüyen kız seni kesiyor. Çaktırmadan baksana. Hani lan? Oo, buraya çok iyiymiş lan. Oo. Lan.
Dediler baba çek çek, İçkiler yanmasa da İnadına koştum durdum hep, bir yanım nefret etti. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Medyada da bu kadar şey yoktu. Enes vardı amına koyayım. Enes'i mi izleyeceğiz? <laughs> Anladın mı? Neyse bir de Elraenn, bir Twitch'çi bir tane Elraenn var. Şey bana bok atmış da göbeğiyle böyle oturuyor izliyor falan. <laughs> Göbeği klavyeye değiyor.
Ya göbeği klavyeye de var ama adamlık konusuna geldim mi de senin 10'un 20'in bir 30'un vardır yani. Oturur izlerler. Onu izlerler bir oturuşta 40K seni izleseler yani anca böyle orospu çocuğu şeyleriyle. Agamıza küfür attırmayız. Kimse kusura bakmasın yani. Her şeyi vallahi çekerim ama agaya küfür yok. Yaptırmayız yani bunu. Bu yakışık kalmaz. Hiç yakışık kalmaz. Eleştir beni de. Baştan beni eleştirmeni söyleyeyim. Büyük ihtimalle gelir beni de eleştirir şimdi. Evet dostum. Saçlarımın cennet mahallesindeki birini andırdığını biliyorum. Zerre kadar hiçbir işe yaramadım da biliyorum. Oturduğum yerden dünyayı kurtardığımı da biliyorum. Evet dostum, bunların hepsini söyleyecek misin? Vasıfsız bir pezevenk olduğumu söyleyeceksin. Evet dostum. I am.
What the fuck? What the fuck?
Pıt pıt.
Sen de tek benim yadıma düştü.
Lan Selim Sala Reddit oldu mu lan? Son videoyu da izleyelim.